Siz hiç alacağınız bir borç karşılığında vücudunuzun istenilen herhangi bir yerinden yarım kilo et kesilip alınmasına izin verir miydiniz? Ben verdim. Üstelik bakın bunu ne uğruna yaptım. Ben bütün ticaretini denizin üzerindeki gemilerden yapan biriyim. Gemilerim limanlara uğrar ve geri döndüklerinde her defasında daha zengin bir adam olurum. Ancak bir gün bütün gemilerim henüz açık denizdeyken, limana dönmemişken çok sevdiğim bir dostum gelip benden borç para istedi. Ona o an o parayı verecek gücüm yoktu. Ancak gemilerim bana geri döndüğünde istediğinden çok daha fazlasını kendisine sonsuz defa verebilirdim. Ancak onun bunları beklemeye zamanı yoktu. Ben de ne olursa olsun ona yardım etmek istedim. Yaptığı işleri hiç beğenmesem de bir tefeciden gidip borç para istedim. Bu tefeci iliklerine kadar benden nefret ediyormuş. Bilmiyordum. Bana bu parayı verebileceğini ama karşılığında eğer gününde ödemezsem vücudumun istediği herhangi bir yerinden yarım kilo eti kesip alacağını söyledi. Hiç düşünmeden kabul ettim. Çünkü bu borcu ödeyeceğime sonsuz defa güveniyordum. Meğerse o benden gerçekten nefret ediyormuş. Ve borcun günü geldiğinde bütün plan bozuldu. İşlerin hiçbiri istediğim gibi gitmedi. Çünkü gemilerimin hiçbiri limana geri dönemedi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu tefeci eline aldığı imzaya attığım kağıtla beraber ortalarda dolanmaya başladı. Ben kim miyim? İsmim Antonio. İşte bu da benim hayat hikayem.